Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rusya, Ukraynalı esirleri Ukrayna'ya karşı savaştıracak. Rus Devlet Haber Ajansı RIA Novosti'ye göre Rusya, Ukraynalı savaş esirlerini Moskova tarafından savaşmak için cepheye gönderecek. RIA Novosti'nin yayınladığı videoda askeri üniformalı Ukraynalıların ellerinde tüfeklerle Rusya'ya bağlılık yemini ettikleri görüldü. Müfrezeye 15. yüzyılda Ukrayna'nın bazı bölgelerini Rus kontrolü altına aldığı için ulusal bir kahraman olarak görülen Bogdan Khmelnytsky'nin adı verildi. Associated Press haber ajansına göre haberin ya da videoların gerçekliğini teyit edemediklerini, Ukraynalı savaş esirlerinin de zorla savaştırılıp savaştırılmadığına dair bir emare göremediklerini yazdı. Savaş Araştırmaları Enstitüsü söz konusu esirlerin askeri eğitimlerinin tamamladığını, Donetsk ve Zaporijya bölgelerindeki cephe hatlarına gönderileceğini belirtti. İnsan hakları uzmanları savaş esirlerinin zorla ya da değil, sağlıksız ve tehlikeli koşullarda savaştırılmasının Cenevre Sözleşmesi'nin açık bir ihlali olacağı kanaatinde. İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün kıdemli araştırmacısı Yulia Gorbinova, Rus yetkililer onları gönüllülük esasına göre askere aldıklarını iddia edebilirler ancak gözaltı durumu göz önüne alındığında bir savaş esirinin kararının gerçekten gönüllü olarak alınabileceği bir senaryo hayal etmek zor dedi. Washington'daki Savaş Çalışmaları Enstitüsü daha önce de Ukraynalı savaş esirlerinden tabur için gönüllü olmalarının istendiğine dair raporlar olduğunu söyledi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.